Dumanlı yeri yalayıp gidiyor yani asfalt yalayıp gidiyor. Daban taklası 3 direk 4 direk gidiyor 14 taklayla 35-36 seferi var abi kuşun. Daha yeni uçurdum. Damızda yatırdım abi. Bir tane yavrusunu aldım. Aynı anasıdır. Anasının, oğlunun anasına vuracağım. Ondan sonra gece uçuyor abi sarı. Burun
İsmail'in kutu tüm atmosferi değiştirdi. Senin için oyun kuşu mu, süs kuşu mu?
Oyun kuşu abi.
Neden oyun kuşu?
Benim için oyun kuşu abi. Şimdi yem para veriyorsun, yem alıyorsun, yem veriyorsun. Uçurduğun insana zevk verir abi. Oturduğun zaman, çayını demlediğin zaman yani herkese yani dünyaya izleteceksin abi. O yüzden para ediyor abi oyun kuşları. Yani ihaleye geliyoruz abi 5 TL'ye, 10 TL'ye, 20 TL'ye kuş alıyorlar abi. Ama bilmiyorlar ki buna değeri veren insana bilmiyorlar. Bunun zaten torba, yem torbası 750 milyon abi. Bir kuruş aşağıya vermiyor adam bunu. Ben de bu kuşumu niye yani hem uçuracağım, hem besleyeceğim, hem değeri vereceğim. Kuşum benim para etmiyor.